Herkese merhabalar. Bu videomuzda Kova burcunun bir ve on beş Haziran arası kahve falını yorumlayacağım. Burcunuz ya da yükselen burcunuz Kovaysa bu fal sizin için olacak. Arkadaşlar bütün burçları astrolojik sırayla giderek yorumluyorum. Bir tek balık burcu kaldı. Onu da bakıp tamamlayacağım. Bu arada bitiş ekranına Kova burcunun Haziran ayı tarot açılım videosunu da paylaşacağım. İzlemediyseniz onu da izlemeyi unutmayın. E, tarot bir aylık dönem. Kahvede ise bir ve on beş Haziran için yorumluyorum bunu. Daha sonra on altı ve otuz Haziran için ikinci bir kahve falı daha gelecek. Sizler de takipte kalmak için kanalıma abone olmayı ve videonun sonunda da beğeni ve yorumlarınızla destek olmayı unutmayın lütfen. Ve hemen sizler için şöyle fincanınızı açarak yorumunuza geçiyorum. Evet, şöyle sizlerin de göre, görmenizi istiyorum ve bakacağım arkadaşlar. Kovalar, dikkatleri üzerinizde topluyorsunuz. Nazar var demiyorum ama nazar alma olasılığınız çok güçlü diyor Haziran ayı boyunca. Sizdeki bir değişim, bir güzelleşme, bir farklılık enerjinize yansıyan bir şey etrafınızdakilerin dikkatini çekebilir. Bu da bir takım kıskanç bakışları da üstünüze çekmenize sebep olabilir der. Bu anlamda biraz daha dikkatli olabilirsiniz arkadaşlar. Hem bir ağaç gibi hem de ellerini açmış bir insan gibi görünüyor. Bu bunu şu an şu anlama geliyor arkadaşlar. Ağaç aileyi temsil eder. Yani aile bağları, akrabalık ilişkileri gibi bir durum da olabilir. Yani kısaca kan bağınız olan kişilerle olan ilişkileriniz daha da yoğunlaşacak ve samimiyet, sıcaklık, birbirine bağlılığın artması gibi bir durum olacak der bu Haziran ayı, özellikle bir ve on beş Haziran için. Kimseyi dinlemeyip kendi bildiğinizi okuyacağınız bir döneme işaret ediyor aynı zamanda kovalar. Yani birisi size fikir mi sundu ya da bir şey mi söyledi? Dinliyorsunuz ama yine kendi bildiğinize gitmek. Ee, sanıyorum geçtiğimiz aylarda başkalarını dinleyerek yaptığınız yanlışlar oldu ve artık diyorsunuz ki hayır, ben kendi bildiğimi okuyacağım. Onların fikrine saygım var, dinlerim ama uygulamam gibi bir durum bu. Evet. Üstünü örttüğünüz bazı şeylerin üstündeki örtü yavaş yavaş kalkıyor arkadaşlar. Yani ötelemişsiniz, görmezden gelmişsiniz fakat artık mecbursunuz. Çünkü e, bir şeyleri o konuyu kapatmakla o konuyu görmezden gelmek farklı şeyler arkadaşlar. Kapatmanız için o duyguyu yaşayıp o sorunu çözümleyip çözümleyemiyorsanız bile en azından orada o duyguyu yaşamaya izin verip bırakmanız lazım. Siz burada direkt üstünü kapatmışsınız, görmezden gelmişsiniz, haliyle tekrar ortaya çıkıyor diyor bu konu neyse.
Evet. Bazı konularda sabretmeniz gerek ama size şunu söyleyeyim, ilerleyen zamanlarda bu sabrınızın mükafatını alacaksınız. O yüzden lütfen e, bu sabrederken kendinizi zorlamayın. Yani neden yavaş, neden bekliyorum, neden hala olmadı gibi duygulara geçmeyin çünkü olacak en azından. Evet. Şimdi ne var burada biliyor musunuz? Sanki bir Batman kostümü gibi, süper kahraman kostümü gibi düşünün. Bir kostümlü birisi var arkadaşlar. Burada size yardım ediyor. Bu ne demek biliyor musunuz? Birisi size yardım edecek ama kim olduğunu bilmeyeceksiniz. Hmm, şey gibi düşünün. Mesela bayramlarda mı fitre veriyorlardı? O mesela birisi fitre veriyor ama siz kimden aldığınızı bilmiyorsunuz, tanımıyorsunuz gibi düşünün. Tabii ki yardıma muhtaç olmanız gerekmez. Bu örneği şey olarak söyledim. Yani e, kimden kaynaklı olarak sizin lehinize olduğunu bilmediğiniz bir iyilik olacak. Doğrudan ben sana yardım edeyim demeyecek de biri e, sanki haberiniz yokken ya da siz kimin yaptığını bilmezken edilecek bir yardım gibi. Verdiklerim örnekti tabii ki arkadaşlar. Evet. Üstünüzdeki beklentileri, psikolojik bir baskı gibi sizi yoran o beklentileri bırakıyorsunuz arkadaşlar. Azaltmak, yani benden beklemeyin, kendiniz yapın dercesine bir haliniz var burada. Çünkü yorulmuşsunuz, gerçekten sizi yormuş. O yüzden e, bu beklentilere artık cevap vermek istemiyorsunuz. E, haliyle de birikmiş bir tepkinin dışa vurumu olacak der. Evet. Girdiğiniz her ortamda baskın bir enerjiniz olacak arkadaşlar. Yani sizin ruh halinize göre şekillenen ya da o ortamın havasını değiştirebilecek ölçüde yüksek bir enerjiden bahseder. Yani genellikle güzel enerjiyle değiştirmekten bahsediyor. Çünkü çok da negatif bir enerjide görmedim sizi. Ama zaman zaman tabii ki negatif enerjide de olabilirsiniz ve yine o ortamın e, enerjisini değiştirebilecek kadar güçlü hissetmek diyeyim. Bu anlamda enerjisel e, frekans yoğunluğunuz fazla, yani kısaca öyle diyeyim arkadaşlar. Mesela ortamda herkes gergin, herkes ne bileyim buz gibi bir şekilde canları sıkkın ya, mesela bir anda bir espri patlatıyorsunuz, herkes bir yumuşuyor gibi düşünebilirsiniz bu tarz durumlar. Evet, duyguları insanlardan bağımsız olarak kendi içinizde soyut olarak yaşamayı tercih edeceksiniz arkadaşlar. Yani kişilerin etkisinden ziyade duygu, duygunun kendisini yaşama arzusu bu. Hmm, şimdi bunu nasıl anlatabilirim size? Yani o kişiye rağmen ben bu duyguyu yaşamak istiyorum. Yani duyguları mesela aşk değil de ilahi aşk yaşamak gibi düşünün. Ya da Sevmek Zamanı diye bir Türk filmi vardı arkadaşlar. İzlediniz mi bilmiyorum. Filmin bütünü değil ama kesitleri gerçekten, bazı yerleri gerçekten hoşuma gitti. Bütün olarak izlediğimde biraz sıkıcı buldum ama gerçekten aslında güzel bir film. Ee, orada şeyden bahseder mesela. Ee, kadının fotoğrafına aşık oluyor ve diyor ki Kadın söyleyeceklerini dinlemeye geldim. Benim resme, resmine aşık olduğunu duyduğu için diyor ki benim söyleyeceklerimi dinlemeye geldim. O diyor ki sana ait bir mesele değil bu. Resminle benim aramdaki bir durum seni ilgilendirmez. Ben sana değil resmine aşığım diyordu. Yani burada nedir? O duyguyu yaşamayı kabul ediyor fakat o duyguyu o kişiye atfetmiyor. O duyguyu resmiyle arasında yaşıyor. Böyle bir şey. Ya bu, bu biraz daha belki derin olmuş olabilir ama bunun biraz daha farklı versiyonunu yaşadığınızı düşünün. Böyle bir durum var sizde de. Evet, bir kişiyle de bak bir kişi size arkadan sarılmış arkadaşlar. Bu gönlünüzün alınması demek. Yani diyor ki bir yerde gerçekten birine kızmış, öfkelenmiş, kırılmış olabilirsiniz. Arkadan sarılması beklemediğiniz bir anda gönlünüzü yapma çabasından bahseder. Kime ne olarak gücendiniz ne zaman bilmiyorum ama Haziran'ın ilk iki haftasında birileri gönlünüzü alacak der. Sürpriz bir para böyle pat diye düşüyor arkadaşlar. Bir balık bir anda hane içinize girmiş. Ya size ya da size değilse de aile içinizden birilerine gelecek bir paradan da etkilenebilirsiniz. Ama dediğim gibi sürpriz, beklenmedik bir şekilde gelmesi sizin açınızdan daha motive edici ve güzel bir durum olarak görünüyor. Evet. Bir de bazı yerlerde şöyle söyleyeyim, yer yer açık iletişimdeyken yer yer perdeleri kapatacaksınız arkadaşlar. Evet, şimdilik bu kadarına izin veriyorum gibi. O konularda birazcık gelgitli olabilirsiniz. Mesela bir gün bir yerde her şeyinizi anlatıp ertesi gün hiçbir özel konu hakkında konuşmamak gibi bir tavrınız olabilir. Bu konuda net değilsiniz sanki. Neyi ne kadar paylaşmanızı gerektiği noktasında emin olamayabilirsiniz diyeyim. Ve şöyle tabağınızda devam edelim. Evet. Şöyle akarsa da peçeteye aksın. Ve biz devam edelim. Evet. Önünüze koyulan bir taşla ilgili arkasında birinin parmağı olduğunu öğreneceksiniz. Yani ben bu konuda zorlandım ya da ne bileyim mesela şuraya gidemedim. Ben bunun sebebi şu zannediyordum. Meğerse bu kişi engellemiş. Meğerse bu kişi sorun çıkarmış gibi anlatabiliyor muyum? Yani sizin için negatif olan bir şeyin arkasında başka birinin imzası olduğunu öğreneceksiniz. E, bu Haziran'ın ilk iki haftasında. Bir kişiyle de karşılıklı birbirinizi affediyorsunuz arkadaşlar. Yani ikimizin de hatası var durumu bu. O yüzden ikinizin de birbirinize karşı adım atması diyeyim. Böyle bir durum yaşanacak. Bir de yırtıcı bir kuş. Akbaba mıydı? Evet, Akbaba, Şahin, ikisinden biri Akbaba'ya benziyor sanki daha çok. Burada Böyle ters dönmüş bir vaziyette duruyor ama bir tarafından da yokluyor. Bu, bu sizsiniz aslında arkadaşlar. Burada şundan bahseder. Aslında çok iyi niyetli ve çok temiz olmanıza rağmen sevdiğiniz kişilere karşı çok daha korumacı ve yırtıcı, sert davranabilirsiniz. Sevdiğinize zarar vermeye çalışan birileri olduğunda o kişilere karşı sert davranmak, sevdiğiniz kişilere karşı değil, yanlış anlaşılmasın. Burada böyle bir şey var. Ben sevdiklerimi korurum, onlar için mücadele ederim. Çünkü anladığım kadarıyla kovaların hayatında sevdiği kişi sayısı az, azalmış. Eskiden herkesi seviyordunuz belki ama giderek insanların gerçek yüzünü görmeye başladıkça insan sayısı azaldı ve artık o kalanlar da sizin için çok değerli oldu. Ve onlara kimsenin ne laf söylemesini istiyorsunuz, ne karışmasını, bulaşmasını. Bu yüzden biraz fazla korumacı davranabilirsiniz der. Hane içinizde çok samimi bir sohbet, bir kişiyle karşılıklı. Yani evliyseniz evet eşinizle de oturup güzel bir sohbet edebilirsiniz ama hanenizde birini davet edip o kişiyle de böyle çok güzel bir zaman geçirmek. Yani mesela belki iki saatlik bir zaman dilimi ama o kadar keyifli ki, o kadar güzel bir konu konuşuluyor ya da o şeyden sonra bir rahatlama geliyor ki bunu hissetmek diyeyim. Son dakika planları olacak. Bir anda karar verilen ya da size sonradan haber edilen durumlar olabilir. Çünkü burada siz kendinizi hazırlamıyorsunuz, siz bilmiyorsunuz. Ya benim niye haberim yok diyebilirsiniz. Hadi şuraya gidiyoruz, sana söylememiş miydik falan gibi bir şeyler olabilir arkadaşlar. Yani spontan diyoruz o gelişmeleri ama e, birazcık daha dediğim gibi belki de önceden ayarlandı ama size duyurulmamıştı. Bu da olabilir. Evet, bir boya fırçası görüyorum. Bu da hayatınızı renklendirmekten bahseder aslında. Kendi hayatınızı kendiniz renklendireceksiniz arkadaşlar. Evin duvarları, duvarları, dökülmüş boyalar, sıvası yok. Yani burada elinizle bir alıp da ne bileyim sevdiğiniz bir renkle o duvarı boyadığınızda ne olur? O evi siz güzelleştirdiniz. Burada da bu var. Yani diyorsunuz ki hayatım renksiz, keyifsiz ya da ne bileyim bir şeyler monotonlaşmış, benim bir şeyler yapmam lazım diyerek hayatınızda sizi eğlendirebilecek ya da güzel gelebilecek bir renk katacağınız bir süreç olacak bu Haziran ayı. Belki yaz enerjisi de gerçekten sizi bu anlamda cesaretlendiriyor olabilir. Evet. Ya şöyle söyleyeyim, yaşayacağınız ufak tefek pürüzleri de lehinize çevireceksiniz, lehinize kullanacaksınız. Aslında sizi gaza getiren itici bir güç olacak onlar diyor. Şimdi bir şey yaşadığınızda sorun mu oldu? Mesela siz ben bir şey yapmaya çalıştıkça bu benim ayağıma dolanıyor. Görürsünüz, yapacağım mantığıyla olabilir. Yani aslında bir şeyler negatif olmuş ama madem böyle oluyor ben de daha fazla hırslanıyor, beni hırslandırıyor yani, anlatabiliyor muyum? Böyle bir durum var burada. Peş peşe gelecek iki kişi görünüyor arkadaşlar karşınıza. Peş peşe iki misafir ağırlayabilirsiniz ya da peş peşe iki görüşme gerçekleştirebilirsiniz. İlla ki evinizde olması gerekmiyor. Hane dışında da olabilir ama iki kişinin birbirine benzer zamanlarda üst üste diyeyim görüşmek bu olacak.
Evet, birine hediye almayı düşünüyor musunuz arkadaşlar? Elinizde sanki böyle hediye paketi gibi bir şey ve giyinip süslenmiş gidiyorsunuz. Bu bir doğum günü veya bu tarz hediye almanızı gerektiren bir yere gidiş de olabilir. Ya da bir yere eliniz dolu gitmek ya da birine içinizden geldiği için hediye almak gibi bir durum da olabilir. Ama elinizde bir hediye paketi görüyorum. Aydınlık ve temiz çıkmışsınız. Birine böyle bir şey alabilirsiniz. Evet. Burada oturduğunuz yerde kendi kendinize çok kaliteli bir zaman geçireceksiniz arkadaşlar. Kaliteli, kaliteli yalnızlık deriz ya, tam olarak bu olacak aslında. Çünkü mesela belki bir gün ama o bir günde bütün, mesela siz bomboş bir gün geçirdim zannedersiniz ama o günü kendinize ayırdınız. Ne yapacağınızı planladınız ya da kafanızı toplamanızı, enerjinizi yerine gelmesini sağladı. Bu sizin için çok keyifli. Bunun gibi bir şey olabilir. Belki epeydir de yapmıyorsanız bunu, bu anlamda katkılarını da görebilirsiniz. Evet, elinizde çuval gibi, çöp kutusu gibi bir şey gösteriyorsunuz. Diyorsunuz ki bak benim çöp kutum burada. Ben bu, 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 bu kişileri silmişim. Gerekirse seni de silerim. Anlatabiliyor muyum? Yani birilerine aslında gözdağı vermek ama burada blöf yapmıyorsunuz. Sahicisiniz. Şey gibi, beni kırma ya da benim kimseyle uğraşmak istemiyorum. Benim canımı sıkmayın. Yoksa böyle olur gibi bir görüntü var burada. Bir de parasal anlamda plan projeleriniz olabilir arkadaşlar. Yani tasarruf önlemleriniz olabilir ya da yatırımlarınızı tekrar gözden geçirmek gibi bir şey olabilir. Maddi konularda negatif bir durum görmedim. Fakat bir şeyleri iyileştirebilmek adına daha fazla o konuya eğilmek, düşünmek, plan proje yapmak gibi bir durumunuz da söz konusu olabilir der falınız. Son olarak bu cümlelerimle de Kova burcunun bir ve on beş Haziran kahve falını burada tamamlıyorum. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Buraya kadar geldiyseniz be- beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Yeni fallarımızda tekrar buluşuncaya dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.